Bu dersimizde U S B girişlerinde aranan nitelikler ne olmalıdır konusuna değineceğiz. Öncelikle U S B girişleri içerisinde şu anda iki adet versiyon karşımızda. U S B iki sıfır önceki olan versiyon, U S B üç sıfır yeni olan versiyon. U S B üç sıfır artık, e, çoğu cihazlarda, yeni olan çoğu cihazlarda bulunmaya başladı. U S B iki sıfır neredeyse bütün cihazlarda bulunuyor. E, Apple'da aynı zamanda Intel ile birlikte geliştirdiği Thunderbolt dediğimiz U S B üç sıfırın da, e, iki katı hızlı, iki üç civarlarında, e, katı hızlı olduğunu, e, söyledikleri bir, e, veri iletişim yöntemi var, bağlantı şekli var. E, bu şekil sadece, e, şu an itibarıyla, e, Apple cihazlarda ağırlıklı olarak kullanılıyor. Diğer bazı cihazlarda da tek tek, e, tek tük dediğimiz çıkmaya başladı. Fakat U S B iki sıfır eski versiyon, yani bu bir X hızındaysa U S B üç sıfırın yaklaşık olarak, e, on katına kadar, e, hızlı bir kopyalama işlemini, e, sağladığını, e, te-, e, teknik veriler söylüyor. Fakat pratikte on katı hıza ulaşmanız, e, tamamen sizin donanımınızla, donanımınızla ilgili bir konuda olduğu için, örneğin hard diskiniz yavaşsa, U S B üç sıfır arayüzünden, e, bir S S D'niz yoksa bu on kat hıza ra-, ulaşmanız pek mümkün olmayabiliyor. Ama mutlaka bir dört beş kat dediğimiz ya da iki üç kat dediğimiz, e, performansa ulaşabiliyorsunuz. Şimdi U S B iki sıfır ya da üç sıfır, tabii üç sıfır olan fazla olan cihazlar ilk zamanlarda biraz pahalıydı. Tabii yeni özellikler her zaman pahalıdır. E, fakat şu anda standart hale dönüşmeye başladığı için fiyat olarak çok fazla fark etmiyor. Ama U S B üç sıfır genelde büyük dosya boyutlarını kopyalamaya çalıştığınızda ciddi zaman kazandırabiliyor. Örneğin birkaç gigabaytlık bir veriyi atmaya çalıştığınızda, ki artık, e, bir Blu-ray film bile, e, dokuz on gigabayttan, e, başladığını, hatta daha yükseklere kadar gidebildiğini söylüyorum. Bir film atmaya çalıştığınızda U S B iki sıfırla, e, ciddi bir zaman beklemiş olursunuz. Fakat U S B üç sıfır, e, veri, e, bağlantısı, bağlantısı üzerinden rahatlıkla bu filmi çok hızlı bir şekilde bu dosyayı, e, bilgisayarınıza veya harici diskinize aktarmanız mümkün olacaktır. Fakat donanım olarak bunlar tek tek, e, bahsettiğimiz konular. Fakat ci-, ciddi bir performans istiyorsanız bilgisayarınızdaki işlemci, e, hard disk gibi, RAM gibi birçok kon-, e, konfigürasyonu dikkate almanız gerekecek. Sadece bir tanesinin iyi olması yeterli olmuyor.